Merhaba, ben Turgut Esen. Marathon Masters Spor Kulübü Başkanı ve Open Water Academy kurucusuyum. Size Open Water Academy hakkında bilgi vermek istiyorum. Özellikle yirmi beş yaş üstü Master denilen yüzme sevdalılarının antrenman, anatomi, beslenme, uyku, yarış taktikleri gibi konulardaki bilgi ve becerilerinin artırılması amacıyla değerli bilim insanlarının da katılımıyla akademik düzeyde seminerler düzenlemekte. Ayrıca su içi teknik çekimleri ve analizleriyle yüzme seviyesi ne olursa olsun doğru yüzme odaklı, bilimsel reçetelerle kişiye özel dosyalar oluşturmakta ve gelişmeleri birebir takip etmektedir. üç seviyeden oluşan akademi programının ilki üç altı Aralık tarihleri arasında Marmaris'te gerçekleştirilecek olup kayıtlar marathon masters nokta com internet sayfasında yer almaktadır. Kamplar yirmi kişiyle sınırlandırılmış olup öncelik üç seviyeye de kayıt olanlara tanınacaktır.